Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere mini pizzalar yaptım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Sütü yarım su bardağı, çeyrek su bardağı su, kuru maya, yarım yemek kaşığı şeker, karıştırıyoruz çatal yardımıyla. Çeyrek su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akını ilave ediyoruz. Sarısını üzerine süreceğiz. iki buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra üstünü streçleyip bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurdan parçalar koparıp yağlı kağıdın üzerine serip elimizle bastırıyoruz. Ve çatalla birkaç yerinden deliyoruz. Hamurları hazırladıktan sonra biraz kaşar peyniri koyuyoruz. Salamlarımızı koyuyoruz. Sosis koyup üstüne yine tekrar kaşar peyniri koyuyoruz.